Ya Rabbim, acizim, günahkarım, biçareyim. O derecede rahmetine muhtacım, yardım et. Bizim kalplerimizi senin aşkınla, senin imanınla, senin ilminle nurlandır ya Rabbi. Bu okunan ezanı Muhammed'in hürmetine, bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek isteyenlere fırsat verme. Sen rahmetinle bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı selamete çıkar. Bizim günahımız bir damla, senin rahmetin deryadır. İzin ihsan eyle. O deryada, ucu bucağı olmayan okyanuslarda iman cevheriyle ilahi huzura gelen kullarından eyle. Amin. Bu okunan ezan-ı Muhammed'in hürmetine bizleri affeyle, bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı selamete çıkar.